Buradan Zafer.
Kim olmuş bu oğlanın avukatı şimdi?
Bilmiyorum, öğreniriz.
Ceylin'miş başta. Tabii İnci'yi bilmeden. Ama gene de duyduğumda kan beynime sıçradı.
Çekti ama vekaletini.
Başka seçeneğim vardı sanki. Vallahi kızım demem, siler atarım.
Nerede Ceylin?
Gelir şimdi.
İçeri alalım.
Ha cübbem, cübbem yok. Ee, Cüneyt cübbeni ödünç alabilir miyim?
Tabii ki, lütfen.
Çok sağ ol. Suratını sallamana gerek yok. Hallettim işte. Allah kahretmesin.
Ne yaptın sanıyorsun sen? Gel kızım.
Yekta neden burada?
Tahmin et.
Baba Yekta bir avukatımız oldu deme sakın bana.
Sana mı soracağım Ceylin?
Asıl sen yeniden avukatları olsaydın görürdün. Baban seni gömerdi buraya.
Güldü mü o? Güldü resmen, gördün mü? Lan, lan senin hiç mi vicdanın yok? Hayvan herif baba güldü resmen ya.
Kızım, sakin.
Sakin ol, kimse gülmedi.
Ya olamıyorum işte, sakin olamıyorum.
Ceylin.
Benim kardeşim öldü.
Ceylin.
Sen nasıl gülersin?
Kızım dur yapma dur.
Maktulün yakınlarını dışarı alalım.
Yapmayın hakim bey, Yekta.
Hakim Bey rica ederim. Dışarı alalım.
Baba yürü çıkalım.
Ya biz niye çıkıyoruz?
Baba bırak şeytan görsün yüzünü, çıkalım.
Zafer amca buyur, buyur.
Ceylin. Gerçekten güldü mü o çocuk?
Güldü baba ya. Gözümün içine baka baka alay eder gibi güldü hem de.
Lan ben
Baba baba tamam tamam baba tamam. Tamam baba tamam.
Zafer amca tamam.
Baba tamam.
seni bir serbest bıraksınlar.
Baba tamam Engin, Engin al babamı götür. Hava alsın biraz.
Gel Zafer amca gel.
Tamam baba hadi. Hadi tamam, ben burada bekliyorum sonucu.
Tamam.
Attık seni. Niye geri döndün?
Siz demin bir vatandaşı attınız Sayın Hakim. Ben şimdi cübbemi giydim. Ölen kızın ablası olarak değil, Çınar Bey'in avukatı olarak buradayım. Müsaadenizle.
Bunu da görmedik demeyelim.
Bu kadının burada ne işi var?
Sadece deliller değil Sayın Hakim. Şüphelinin sessiz kalması da düşündürücü. Suçu işlemiş olma ya da suça karışmış olma ihtimali bulunan deliller ışığında tutuklu yargılanmasını talep ediyorum.
Çok acı çekmiş.
Yapmayın Sayın Savcım. Sessizliği korkusundan dolayı olabilir mi? Savcı bir abiyle polis amiri bir babanın oğlundan bahsediyoruz. Ortaya atılan suçsa cinayet. Yani burada suçtan bağımsız suçlanma utancı var. Evet, müvekkilim sessiz kaldı çünkü hiçbir şey bilmiyor. Tek söylediği şey var, ben yapmadım.
Yani maktulün ablası olarak söyledikleriniz gerçekten komik.
Anlamadım.
Karıştırmayalım şimdi şahsi durumları. Avukat olarak karşımızda hanımefendi.
Peki bütün bu deliller ne avukat hanım? Bunları nasıl açıklıyorsunuz sayın avukat?
Bir komplo olabileceği aklınızdan geçti mi acaba? Bunca yıl işini saygıyla yapan bir baba ve abiden bahsediyoruz. Dürüstlükleriyle nam salmış iki kişi. Takdir edersiniz ki sevenleri kadar düşmanları da çoktur. Ayrıca yanlış bilmiyorsam siz de aileyi yakinen tanıyorsunuz. Daha düne kadar kız kardeşiniz Ilgaz Bey'le nişanlı değil miydi? Madem bu kadar kötü insanlar neden mani olmadınız evlenmelerine? Pardon, şahsileştirmiyordum. Sayın Hakim, ortada geri dönüşü olmayan bir suç var. Ama gerçek suçluyu bulmadan sadece basit şüphelerle hedefimize aldığımız bu gencecik insanı içeri atıp onu zamanın iri dişlerine terk edersek, hele ki bu kişi masumsa vicdanımız bizi uyutmaz. Çınar Kaya'nın kaçması mümkün değil.
Sayın hakim, şimdi varsayımlara mı güveneceğiz yoksa kanıtlara mı? Ne olursa olsun bir kadın öldürüldü. Ve şu anda Çınar Kaya baş şüpheli. Toplumun ve diğer kadınların güvenliği açısından sanık Çınar Kaya'nın tutuklu yargılanmasını talep ediyorum.
Bakın Çınar kaçmayı düşünse bile Metin amirim izin vermez, nefes aldırmaz. Savcı Ilgaz duvar gibi karşısında durur. Yani ben sanığın tutuklu yargılanması için herhangi bir sebep olmadığını düşünüyorum.
Sen ne diyorsun Çınar?
Sadece senin değil, bütün ailenin içinden geçecekler lan. Defne daha küçük. Yapma.
Ben yapmadım. İnci'yi ben öldürmedim.